Ama bu ayın 26'sında Rise Online iki tane yeni sunucu getiriyor. Benim bu sunucularda bir iş yapabilmem için oyunu öğrenmem lazım. MMORPG oyunu bu, FPS değil. Çünkü ben bu ayın 26'sında yeni sunucular çıktığında ben bu oyunu harbiden oynayacağım. Belki aylar boyunca, belki seneler boyunca oynayacağım. Hem yayında hem yayın dışı. Abi ben 13 senemi MMORPG'ye vermiş adamım. 13 sene boyunca Knight Online oynadım ben. Knight Online'ı ben bıraktım, şimdi Rise Online oynamak istiyorum. Oynayıp ne yapacaksın? Eğlence, polemik, kavga, kapışma, PK, karakter kasma. Bu arada bu ayın 26'sında yeni sunucular çıkıyor. Gelip oynamak isterseniz gelin abi beraber. Asas açmayacaksan hiç girme. Abi asasım var. Zaten ha bak asas mıydı bu lan? Yok, Warrior. Yeni serverde asas oynayacağım. Yeni serverde asas oynayacağım. Tamam, asas oynayacağız. Ama abi öğrenmem lazım işte oyunu. Oyuna girdik. Ne yapmam lazım işte onu öğrenmem lazım. Tek başıma nasıl karakter kasacağım? Görev yapıyorduk. He dur. Training suit. Oğlum ben 13 senemi MMORPG Knight Online'a vermiş adamım. Benim Chips ismim Knight Online'dan gelme. Şifre değildi o ya. OTP'ydi ya. Oğlum yalnız oyunu çok güzelleştirmişler ça. Oyunu çok güzelleştirmişler. Ben bu oyunu en son oynadığımda yeni çıkmıştı. Bayağı bir fark var la. Bakın. Bakın 3 sene önce.
Hop warrior var şurada. Adam ne veriyor böyle?
He.
Vallahi bir adam kesince bir şey veriyor mu abi şu anda?
He.
Yok.
Veriyor veriyor. Veriyor. Alta bas görürsün.
Rahatsız ya.
Şimdi bayağı bir değişmiş abi. Oh be. Cıbıldak gezmiyoruz en azından lan. He. Tam bunun görevleri bitti mi? Ça bu oyun zevkli zevkli, siz anlamıyorsunuz baba ya. Siz ne bilirsiniz amına koyayım ya. Daha bunun upgrade mantığı var, PK'sı var, bir sürü şeyi var abi. Parti kuruyorsun arkadaşlarla, klan kuruyorsun, PK atıyorsun. Knight Online havası yakalarsam bu oyunda harbiden gece gündüz oynarım la. Marlen, DC'ye gelmek istiyorsan gel Adaş. Adaş hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyidir abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya. Öyle baktım yayın açmışsın, dedim geleyim yardıma.
Abi dün de açtım. Hype mype server diye bir şey olmaz abi zaten. Yeni oyun değil de yani Knight gibi değil. Bence serverlerin ikisi de hype olur abi.
Ya ben öyle düşünüyorum. Hatta şöyle düşünüyorum. 2 değil 3'ü de hype olacak. Yani üçünde de oyun olacak. Çünkü Arvat yani şu anda oynadığımız sunucu da zaten şey ne denir ona? Hani bir şeyi olacak neydi? Bu sunucunun 85 level cap'inde olacak ya bu burası. Diğer taraflar 75 olarak açılacak zaten.
He.
Bütün şey olmayacak yani hani aynısı olmayacak yani bu sunucuda o.
He. Yani abi şöyle bir şey. En son ben bu oyuna girdiğimde biliyorsun 3 sene önce miydi neydi?
Hı hı.
Mekanikleri falan çok değişmiş baba ya.
Güzel olmuş değil mi peki bu arada? Sen beğendin mi?
Ben hoşuma gitti. He, oynanır. Ama he,
Evet, birazcık şeydi bug'ları vardı. Ya şu an çok iyi toparladılar o konuda, ben de aynı şekilde.
bayağı güzel şu anda. Bayağı güzel şu anda. Hoşuma gitti. Yani oynanır. Mekanikleri, koşuşlar falan düzeltmişler hep. Vaa! Sen level kaç?
30. <chuckles> Bak orada.
Üstündeki ne?
Abi üstümdeki benim NFT. Bir şöyle göstereyim sana şeyden. Aşağıdan atayım bu şeyde bu itemleri yansıtabiliyorsun ya. Şöyle bir item bu.
Senin memelerin niye o kadar güzel?
Bunun böyle <chuckles> Kostümden dolayı herhalde hacı.
Adam
Bu şey, bu NFT bir kostüm. Biliyorsun oyunda artık oyunda şey de var. NFT entegrasyonu da var. Bu kostümden oyunda 4 tane var toplamda.
he.
Bir tanesi bende. Sadece Arvat sunucusunda kullanılıyor bu. Yeni sunucularda kullanamayacağım mesela bu kıyafeti. Bu bayağı şey.
4 tane var serverin hepsinde.
Evet. Bütün oyunun genelinde 4 tane var. Bu şey işte NFT olduğu için ilk başta bu oyun açılmadan önce beta halinde şey alfadayken falan sattılar bunları. Bir kere satıldı yani bir daha da satılmadı aynısı. Ya buradan şeye bakacaksın işte. Geldin kaç leveliz işte bu levellerde nerede kasmalıyız burada. Ondan sonra kaç levelde nerelere gitmeliyiz. Bak mesela benim böyle bir bineğim var. Mesela belki sen de binek almalısın.
Ben de onu diyecektim. Nereden aldın dinozoru?
Abi bunu premium alınca hediye veriyor bir haftalık. Benim hediyelerden bir tanesi bu aslında. Hediye geldi yani. Ama bunu nereden alabiliyorsun? Mağazayı açabilirsin abi oyundan. Normal mağazaya tıkla. Hatta bir şöyle nerede?
Nerede ki abi? Ha buldum.
Aşağı sağ köşede. Mağazaya tıkla abi. Orada yukarıda Mounts diye yazar zaten.
Ha bunları direkt mağazadan alabiliyor.
Aynen. Hatta ben sana bir tanesini beğen. Şu anda alayım bir tanesini hediye edeyim. Benim keşim de var zaten. Öyle takıl en azından. Böyle beğendiğin bir tanesini söyle bana.
He. Ospi istiyorum. Ospi. Ospi.
Ospi. Tamam. Bunu aldım abi. Abi ben bunu sana şu anda gönderdim. Şu yukarıda böyle bir çanta var görüyor musun? Bak sol üst, sağ üstte. Bakiyenin hemen iki solunda. Bak orada geldi sana. Ona tıkla oyuna gönder de.
P'ye basıp buradan o pet'i buluyorsun. Onu inventory'nde şeyde skill barında bir yere koyuyorsun. Tamam, koydun. Bir kere bas ona, biniyor zaten üzerine. Aynen.
<laughs>
<chuckles>
Tabii. He. Teşekkür ederim adaş. Teşekkür ederim.
Böyle en azından bir yerlere giderken hızlı gidersin. Bu çok önemli bir ayrıntı bu arada. Çünkü oyunun başında sadece o sprint dediğimiz şey var ya, bu şu anda Lightfoot hızıyla koşuyor bu arada.
He, çok hızlı gidiyor.
Evet, bu olay güzel bir şey o yüzden. Böyle bir yerlere ulaşmak için kullanabilirsin.
He.
Şeyde çalışmıyor. DV haritasına, Death Valley'de çalışmıyor.
Ha. Def PK atarken çalışmıyor ha.
PK atarken çalışmıyor.
He.
Sadece bu X alanlarında çalışıyor. Bak mesela burada şöyle bir güzellik var. Aşağıdan ticaret diye bir yer var. Mağazanın hemen solunda.
Ha.
Ticaret, he, ona bas abi. Auction House diye bir şey var orada. Auction House.
Neye basayım, benimkisi İngilizce ya.
Trade olması lazım İngilizcesi, evet.
Ha, trade. Yeah.
Yani trade'e bas abi. Auction House var orada.
Auction house. Ha.
Aynen. Burada abi şu anda mesela şöyle söyleyeyim. Bizim kullanacağımız eğer Assassin oynayacaksan ne oynamayı düşünüyorsun bu arada?
Asas.
Tamam, o zaman mesela Hatred yaz abi. Hot Red diye yazacaksın öyle normal.
Hatred. He. Hatred.
Yani Hatred Blade var mesela. Bunun mesela artı 8'i şu anda burada böyle 7-8 GB'ye satılıyor mesela. Burada bunları görebiliyorsun bak. Ne verdiklerini de yazıyor. Özellikleri de yazıyor. Bizim kullanacak olduğumuz şu an için bu Shard'a denk geliyor şeyde. Hani Knight'ta.
He. 6 GB kaç TL abi?
3000 lira falan oluyor işte. 500 TL falan desek. Şu an GB kaç para bilmiyorum ama düştü herhalde biraz.
6 artı 8'i var, 950 milyon. Abi iyi güzel ya. Ben bu oyunu oynayacağım baba. Knight Online'a çok zaman verdik.
Ya ben
Değerimizi bilmediler. İnşallah Rise Online değerimizi bilir abi. He.
şey düşünmüyorum abi ya. Hani birinin bize değer vermesine gerek yok bence bir oyun oynamak için ya.
Ya abi
Oyundan keyif alıyorsan oynamalısın bence. Yani ben öyle düşünüyorum bunu.
aynen ama şöyle bir şey. Oyunlarına değer versinler baba. Mesela şimdi Knight Online'a bak.
Bu konudaki
Yarrak gibi. Cospeller cırıt atıyor. Her şey pis farmcılık. Abi bok çukuru lağım ya.
<chuckles> Abi bu kadar da kötülemeyelim ya.
Abi lağım çukuru ya. Nerede yarrak kürek vırrık bir adam var? Ne ya, neyse siktir et ya. He.
Aynen, boş ver abi. Çok şey yapmaya gerek yok. O insanla yani şey var. Mesela onların da özellikle Türkiye'deki ekibin de mesela bu konudan çok şikayetçi olduğu durumlar var. Ama adamların elinden bir şey gelmiyor. O yüzden bir şey diyemiyorum ben ya. Hani adamlara da bir şey diyemiyorum.
İşte sıkıntı orada.
Aynen.
Sıkıntı orada.
O adamlara da hiçbir şey söyleyemiyorum yani.
He. Adamlar Kore'ye bir türlü Kore'yle şeye geçemiyorlar ki.
Ya geçiyorlar da söz geçiremiyorlar.
E, Kore bizi siklemiyor demek ki baba.
Aynen öyle birazcık durum var ya.
O zaman Rise Online.
Aynen öyle abi. Gerek yok. Bizim bak neydi? Milli, resmi kendi oyunumuz var abi. Ne gerek var?
He, aynen öyle. He. Yeter Korelilerin para yedi. Biraz da bizim insanımız yesin. Bak adamlar bir sürü emek etmiş. Ne güzel oyun kurmuşlar bize.